Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. on numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekilişine özel seksen adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklima Kaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ali Yüksel, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce on numara çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. on numara çekilişinde makinemiz sizler için seksen adet toptan yirmi iki şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu yirmi iki şanslı numaradan on tanesini doğru bilirseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. on numara çekilişinde dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Çekilişimize başlamadan önce size bazı hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com sayfasından ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını öğrenmeye. on numara heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız bir milyon üç yüz yirmi üç bin üç yüz yetmiş T L. Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz yirmi sıfır ikiyi gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki on numara çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans.
Makinemiz yirmi iki şanslı numaradan ilkini belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemizin belirlediği ilk şanslı numara kırk altı, on sekiz, altmış altı. Sırada dördüncü şanslı numara var. altı. Beşinci şanslı numara seksen. Altıncı şanslı numarayı makinemiz belirliyor şimdi. Altıncı şanslı numara on. Yedinci şanslı numara altmış üç. Makinemizin belirlediği sekizinci şanslı numara on bir. Dokuzuncu şanslı numara altmış iki oluyor. Onuncu şanslı numara otuz üç. On birinci şanslı numara yetmiş bir. On ikinci şanslı numara yetmiş yedi. Sırada on üçüncü şanslı numara var. yetmiş. Makinemizin belirlediği on dördüncü şanslı numara kırk iki.
on beşinci şanslı numarada sıra. kırk dört. on altıncı şanslı numara kırk yedi. Sırada on yedinci şanslı numara var. yirmi üç. Makinemizin belirlediği on sekizinci şanslı numara kırk sekiz. Bir diğer şanslı numara yirmi beş. yirmi iki şanslı numara belirliyor makinemiz. yetmiş üç. yirmi birinci şanslı numara altmış bir. Bakalım yirmi ikinci ve son şanslı numara ne olacak? Bizler de merakla ve heyecanla takip ediyoruz. on yedi. Evet, makinemiz on numara çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. altı, on, on bir, on yedi, on sekiz, yirmi üç, yirmi beş, otuz üç, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış altı, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş yedi ve seksen. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için evrakı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi ve cuma akşamı saat yirmide on numara heyecanında sizlerle olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca bu akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda dahil olmak isterseniz sisalsans nokta com adresinden seyirci ol butonuna tıklayarak başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.